Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Photoshop'ta rötuş işlemi nasıl yapılır fotoğraflarda onu anlatacağım. Ee, bu şekilde bir fotoğrafımız var şu an önümüzde. Ee, gördüğünüz gibi derin izler görünüyor hanımefendinin yüzünde. Bir de bu kısımlarda gördüğünüz gibi e, ufak dalgalanmalar var. Bunları nasıl yapacağımızı anlatacağım. Öncelikle e, layer'ımızı duplicate ile çoğaltalım veya kontrol J ile siz de e, direkt kısa yoluyla çoğaltabilirsiniz. E, çoğalttığımız layer'ımız şu an gördüğünüz gibi ikinci layer. E, bu fotoğraf düzenlemede şu gördüğünüz derin izler var ise küçük bir müdahale etmemiz gerekiyor. E, bunun için de soldan araçlar çubuğumuzdan Patch Tool açıyoruz. Patch Tool'la düzeltmek istediğimiz bölümün ilk seçimi yaptıktan sonra Shift'e basıyoruz. İkinci bölümü seçiyoruz. Üçüncü bölümü bu şekilde ne kadar sizde leke varsa onları seçebilirsiniz. Ee, seçtikten sonra şöyle temiz bir alana doğru taşıyabilirsiniz seçimi. Sonra bıraktığınızda gördüğünüz gibi temizleme işlemi oluştu. Şuralarda küçük küçük ufak tefek şeyler kalıyor. Onları da yine bu şekilde düzeltebilirsiniz. Ee, şimdi bu derin e, lekeleri bu şekilde yok ettik. Şuraları Patch Tool'la yapmamız biraz zor gördüğünüz gibi. Ee, çok uğraştırır bu bizi. Bunu o şekilde çözmeyeceğiz. Şimdi anlatacağım yöntemle çözeceğiz. Ee, bu düzeltme yaptığımız layer'ı çoğaltıyoruz tekrar. Bu layer'da çoğaltma işlemini yaptıktan sonra önce Blending Options'tan sizde e, İngilizce ise Türkçe ise e, katıştırma diye geçiyor diye biliyorum. E, şuradaki gördüğünüz normal bölümünü açıyoruz. Bunu Vivid Light yapıyoruz. Vivid Light yaptıktan sonra bu aynı layer'ımız seçili iken Image Adjustment'ten Invert yapıyoruz. Invert son-, sonrası Filter, Other, High Pass yapıyoruz. Ee, buradan sizin resmin görüntüsüne göre buradaki, e, düzeltmeyi siz kendi resminize göre yapın. Okeyliyoruz. Sonra yine aynı layer seçiliyken filterden Blur, Gaussian Blur yapıyoruz. Bunu çok fazla artırdığınız zaman zaten resmin kendi orijinal haline dönüyor. O yüzden çok fazla artırmayın. bir ile bir buçuk arası yeterlidir. Ee, bu Blur işlemini de gerçekleştirdikten sonra yine aynı layer'ımız seçiliyken buradan maska tıklıyoruz. Mask bölümü seçildi. Şimdi burada e, bu burası beyaz olmayacak. Bunu ters çevireceğiz. Yani convert, e, Ctrl I yapacağız. Bunu Ctrl I kısa yoluyla yapabilirsiniz ya da buradan imajdan adjustment'ten invert yapabilirsiniz. Ben şöyle yapayım. Gördüğünüz gibi bu layer hiç bir değişiklik yapmadı şu an resmimizde. Buradan sonra e, maskemiz seçiliyken brush aracımızı alıyoruz. Siz buradan kendinize göre bir büyüklük belirleyebilirsiniz. E, müdahale edeceğiniz alana göre. E, ben ona göre şu an seçtim. Rengimiz, üst rengimiz beyaz olacak. Şimdi buradan sonrası düzeltme işlemine başlayabilirsiniz. Nereyi düzeltmek istiyorsanız oraya brush'ta müdahale ediyorsunuz. Şu şekilde. Yani çok fazla da e, şeklini bozmadan buralardaki aşırı ton geçişlerini değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Yani bu şu an anlatırken biraz uzun sürüyor ama hani e, bunu hızlı bir şekilde yaptığınız zaman ortalama iki dakika, üç dakikada bitirmiş oluyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Şu kısımları da hafifçe düzelttik. Göz üstleri gördüğünüz gibi oralardaki aşırı e, belirginlikler yok oldu. Şu kısımlarda. Evet. Bu kadar yeterli. Şimdi en alttaki layer'ımızı açmadan önce bu iki layer'ımızı gruplayalım. En alttaki layer'ımızı açıp son haline bakalım resmin. Gördüğünüz gibi şu an e, fotoğraf gayet güzel oldu. İşte ben birazcık daha yüzeysel geçtim ama siz birazcık daha detaylı bir şekilde rötuş işlemi yapabilirsiniz. E, bu şekilde videolar atabilmem için lütfen kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayınız.